Arkadaşlar merhaba, e, Diziland YouTube kanalındasınız. Evet, e, gündemdeki reytingi bol, e, hikayesi tuhaf, kaos dolu e, dizilerin haberlerini ve videolarını yapıyoruz. Ve bunların içerisinde tabii ki Uzak Şehir var, e, Leyla var, e, Kan Çiçekleri var, Kızılcık Şerbeti var. E, tabii ki e, sizin yorumların üzerinize incelemeye ve haberlerini yapmaya başladığımız dizileri de yorumlara yazabilirsiniz. Ve e, kanalımız çok yeni. E, lütfen abone olarak da destek vermeyi unutmayın. Tabii bildirim zilini de açın. Kızılcık Şerbeti'nden bahsedeceğiz. Kızılcık Şerbeti bildiğiniz üzere e, sezon finali tadında bir bölümle bitti ki araya yılbaşı tatili falan girdi. Dizi e, yayınlanmadı. E, Görkem'in hala amacını anlamadığım intikamından sonra e, en son e, amacına ve sebebine uygun bir sebep çıktı ortaya. E, Fatih'in boşanıp e, Doğa'yı seçmesiyle alakalı iyice Görkem çığırından çıktı. E, Görkem e, diziden ayrılıyor. E, bunu zaten paylaşmıştık. E, yalnız Nilay karakterini canlandıran oyuncunun bir röportajında e, inanılmaz bir final bekliyor sizleri dedi. E, hiç kimsenin düşünmediği bir final olacak dedi. Hep birlikte izleyip göreceğiz dedi. Fazla spoiler vermedi. Ee, biz, benim de aldığım bir takım duyumlar var. Gerçekten ana karakterlerden e, büyük zarar görecek olan insanlar varmış. E, ama e, şunu söyleyeyim. E, ortalıkta dolaşan işte e, doğa yanacak, işte Fatih şöyle olur. E, şunu söyleyebilirim. Evet, ufak yaralanmalar olacak ama Doğa karakterine, Fatih'e, Pembe'ye, Apo'ya bunlara bir şey olmuyor. E, diğer e, yan rol, e, yan başrol gibi düşündüğümüz oyunculardan e, zarar görenler olacak.
Nilay'a e, öldüğü iması verilecek fragmanda ama Nilay ölmeyecek, bunu da söyleyeyim.
E, Kızılcık Şerbeti e, tuhaf hikayesiyle devam ediyor. E, dediğim gibi sezon finali tadında bir bölümle e, en son oynadı. E, önümüzdeki on Ocak'ta e, dizi yayında olacak. E, hep birlikte izleyip göreceğiz. E, kime ne olacak? E, yangında e, ki herkesin sorduğu soru da şu. Görkem'in ölümü nasıl olacak? E, muhtemelen herhalde arabasında e, ateş mi sıçacak bilmiyorum. Herhalde arabasında olacak o iş. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.